Ee, kardeşlerim, e, hani ben boş duruyorum şu anda. Ee, size tabii bir şeyler faydalı olmak istiyorum. Hepinize. Ee, hukukla ilgili bir açıklama yapacağım size. Hukuk nedir? Hukuk, şeriat rejimi ne? Hukuk ne? Gibi. Şimdi hukuk, <laughs> delil, belge olacak. Bunun yanında da vicdan ve mantık olacak. Hukuk o zaman oluşur. Hukuk budur. Sade delil belge üzerine yaptığın zaman şeriat rejiminin kesip atmasına benzer yani. Eğer vicdan ve mantığı koyduğunda işte hukuk o zaman oluşur. Hukuk budur. Delil belge var, vicdan mantık yok. Olmadı bu. O şeriat rejimi aynı. Atatürk o rejimi yıkalı tam yüz yıl oldu. Hukuk, delil belge, vicdan ve mantık içinde varsa o zaman hukuktur. Ama vicdan ve mantık yoksa hukuk değil, o şeriat rejimi gibi aynı kestiği yerden atmaya benzer. Başka ne söyleyeyim? Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Şu anki konuşmam hukukla ilgiliydi. Daha çok şeylerde size konuşacağım, faydalı olacağım, bilgilendireceğim sizi. Doğruyu bulduracağım hepinize. Allah'ın izniyle inşallah.